Çocuklar bugün e, ayak içi kontrolü yine geçen hafta öğrendik. Şimdi de ayak dışı kontrolü, ayağımızın dış yüzeyiyle topu kontrol etmesini öğreneceğiz. Ve e, kontrol ettikten sonra da yönlendirmelere çalışacağız. Bu bakımdan dolayı ayak içi kontrol gibi ayak dışını da aynı şekilde e, dışa yönlenimli yapmaya çalışacağız. Şimdi altı yedi yaşında antrenör arkadaşlarım, altı yedi yaş sekiz yaş grubundaki çocukları siz e, aldığınız zaman çocuklara nasıl ki ayak içiyle aldınız, attırdınız. Şimdi de şimdi de ayak at bakalım çocuklar, şöyle yapın deyin, şöyle yapın deyin. Çocuklar onu yapsınlar. Hadi biz yapalım bakalım altı yedi yaş grubundan olur gibi. Evet, biraz esnek ayağımızın dışıyla. Evet, güzel. Güzel. altı, yedi, sekiz yaş grubunu bu ve bunun gibi çalışmalarla, oyunlarla, atar, tutar, yarışma yaptırarak bu ve bunun gibi çalışmalarla yapabilirsiniz. Neden böyle yaparsınız? Çünkü dokuz yaşına gelmesi için hazır bulunuşluğunu ortaya koymak için yaparsınız. Hazır bulunuşluğunu e, sağlamak için. Şimdi geçelim yerlerimize. Ver, topları Samet hocama verin. İki tanesini. Heh. At karşıya. Evet. Şimdi sadece sizden şunu istiyorum. Bakınız. Ayağımızın dışını öğrendik. Dışını, dış üstünü öğrendik. Sadece şunu istiyorum sizden. Attı topu bana, olduğumuz yerde aldı. Sadece bunu istiyorum. O ben de atıyorum. Sonra dönüyorum. Ben atıyorum. Aynı şekilde Canberk sen de yapıyorsun. Harika. Attım bak. Bunu istiyorum. Evet. Güzel. Bunu istiyorum. Tamam. Ayağımızın dışında. Buyurun. Evet. Evet, güzel. Çocuğa verdiniz. Hareketi verdiniz çocuğa. Hem yapın hem dinleyin. Çünkü siz antrenörsünüz. Siz öğreteceksiniz. Çocuğa verdiniz. Çocuklar yapıyor. Güzel yapıyorlarsa eğer çok fazla müdahil olmayacaksınız. Nerede hata görmüşseniz orada duracaksınız. Evet. Evet, dur. Şimdi İlhan'da hata gördüm. İlhan'da hatayı gördüm. İlhan'a diyorum ki İlhan beni bir izle. Şimdi bu grubu bu grubu yine bak devamlı söylüyorum. Bu grup iyi yaptığı için durdurmayabilirim. Çünkü yapıyorlar onlar. Onların tekrar sayılarını yememek için bunları durdur, durdurmayabilirim.
Ama sizler teknik öğretimi için buraya geldiniz. Dolayısıyla sizi de durdurmuş olduk. Şimdi siz de iyi bakın. İlhan, dikkat et İlhan bana. Yine burada oyuncularımıza her zaman söylediğimiz bir şey olacak. Her zaman üstüne basa basa söylüyorum. Hareketli olacak oyuncu. Oyun içerisinde. Evet. Bak. Evet. Ayak bileği ger. Evet. Ayak bileği topun karşısında. Evet. Tamam. Tamam İlhancığım. Hadi bakalım bir İlhan yapsın, bir görelim bakalım. Evet. Harika İlhan, çok güzel. Bravo İlhan. Harika diyoruz. Motivasyon veriyoruz. Ya, bravo Canberk. Evet. Evet. Şimdi sol ayak istiyorum. Sol ayak. Evet. Evet, güzel. Evet, stop. Şimdi dediğim gibi sizin zamanınız çok. Zamanınız var. Zamanınız var. Yaptınız, sağ ayak yaptınız, sol ayak yaptınız. Şimdi öğrendik, tekniği öğrendik. Şimdi çalıştınız ya, tekniği öğrendik. Çocuklar yani çocuklarınız öğrendi. Şimdi de hadi bakalım biraz ne yapacağız? Amaca yönelik bir işi yapmış olacağız. Ne yapacağız? Topu yönlendireceğiz. Attı bana topu şimdi. Attı topu bak. Hop. Aldım. Evet. Hop. Sol ayak. Attım. Evet. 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 Güzel. Güzel. Tamam. Evet. Yana sağa sola doğru gel. Yanaş biraz daha. Evet İlhan güzel. Evet Barış. Çocukların hepsiyle ilgileneceksiniz. Evet. Sağa sol ayak çok güzel. Evet. Evet stop. Tamam. Samet hocam. Yanaş biraz daha. Şimdi Tamam, öyle koy, aynı hizaya koy. Gel. İzle oradan beni. Sol ayağının dışıyla bu tarafa doğru çekeceksin. Veya sen bana at. Sen bana attı. Attı topu. Sağ ayağımın dışı attım. Evet. Evet. Yavaş yavaş acele etmeden devam. Gel. Evet. Başla. Evet. Güzel. Harika. Bravo Canberk. Bravo. Evet. Güzel. Yavaş yavaş yapacağız. Öğrendikten sonra hızlı yapacağız. Evet, sağ sol. Sağ sol beraber yapıyoruz değil mi? Ya, ya, hep sağ mı yaptın sen? Peki değiştirin o zaman. Evet. Ha güzel. Sağ sol. Sağ solu unutmuyoruz. Evet güzel. Güzel. Aferin size be. Arkadaşlarım be. Futbolu bıraktınız ama. İyi. Evet, bunlar demoları mutlaka antrenörün yapmasında yarar var. Mutlaka antrenörlerin demo yapması. Stop. Tamam. Şimdi alalım hocam, Samet hocam şunları. Şöyle koyalım yine. Şimdi verin karşıya topu yine. Yani sizler bu birkaç tane çalışmayla, bak birkaç tane çalışmayla biz bunları öğretiyoruz. Birkaç tane. Biz drill falan çalışmıyoruz. Biz sadece öğretiyoruz. Yani tekniğin nasıl öğretildiğini öğretmeye çalışıyoruz. Al e, eline topu. Her zaman e, nereden gelir gelmez? Yerden gelmez. E, attı. Evet. Attı. Bakınız vücut vücut postürüme bakınız. Top gitmiyor, kaymıyor. Gitmiyor bak. At, evet. Bir de bunları hareketli, caydırıcı şeklinde yaparsa on numara olur. Evet, şimdi bunu istiyorum şimdi sizden. Evet. Evet, güzel. Aferin Volkan. Bravo. Stop. Sağ sol yaptınız siz. Şimdi sizde sıra. Evet. Evet, çok güzel. Bravo.
Evet. Evet, stop. Ver karşıya. Ver karşıya. Al eline Canberk. Şimdi top her zaman, şimdi bu ayak içi ve ayak dışı kontrollerde e, temel amaç topu düzeltip ikinci, üçüncü harekete gitmek değil mi? Ve yön, topu yönlendirmek değil mi? Bazen de kendimizi de top ona göre yönlendiririz. Seken topların kontrolü, yerden gelen topun kontrolü, o yükseklikten gelen topun kontrolü ve seken topla vurdurdu Canberk yere, vurdurdu topa, vurdu topu, ben gittim. Bak hemen sahip oldum. Bir şeyde düşmesinde vurdurdu topa, geldim sol ayakla. Gel. Evet. Bir sağ ayak, bir sol ayak. Evet. Vücut postürünüz yatsın. Evet. Aferin. Sağ sol. Evet. Güzel. Ver karşıya, onlar yapsın. Stop. Tamam. Tamam. Şimdi geç oraya. Ver hocama topun birini. Heh.
Şimdi ayağımızın
Şimdi gel aynı şekilde ben bir göstereyim. Arkadaşlar, antrenör olarak siz söylüyorum her zaman, siz kendiniz demoyu yapmalısınız. Demoyu mutlaka kendiniz yaparsanız daha iyi olur. Canberk, bana atar mısın oradan? Şimdi ben de şu köşedekiler, şu bizim bu dikdörtgen, şu, şu, şu dikdörtgen, burada oyuncular var bunlar. Bunlar oyuncu, şu dikdörtgen oyuncu. Ben buradan koşarak koşarak geliyorum. Attı topu, attı bak. Yönlendirdim, attım. Evet. Evet. Güzel. Harika. Harika bak. Hop. Gel. Koşarak gel ama. Başla şimdi. Acele etmeden yavaş yavaş yap önce. Evet. Aferin Barış. Koşarak Canberk. Çok açık durma. Oraya adama doğru oraya git. Evet.
Çok açık olma. Alan yarat kendine ama. Evet. Tamam, tersini yap şimdi. Evet. Güzel. Evet. Aferin Volkan. Koşarak. Evet. Evet, stop. Stop. Şimdi dur. Bunu altı ay çalıştınız. üç ay, beş ay çalıştınız bunu. Zamanınız var. Ver hocam buradan topu bir tane daha. Buyur. İki tane topla yapabilir miyiz? Yani hız altında yapabilir miyiz? Yaparız. Ya görelim. Hop.
Hayır, hayır.
Sa- Evet. Oyna. Evet. Geriden gelerek güzel. Devam et. Hız altında artık. Öğrendik. Koşarak, koşarak, koşarak. Aferin. Ayak dışı. Evet. Tamam. Hemen tersini dönder. Hemen tersini dönder. Evet, sol. Evet. Evet, dur. Stop. Şimdi bunu yine çalıştınız bunu. Hız altında çalıştınız. Çalıştıktan sonra beceriye dönüştürebilir miyiz? Dönüştürürüz. Nasıl dönüştüreceğiz beceriye hocalarım? Bravo. Neyle? Rakiple. Rakip koyarız. Be- e, ne yaparız? Beceriye dönüştürürüz. Örneğin, örneğin e, gel içeri, ver topu bana. Kal içeri, orada kal. Ha, top orada var. Şimdi geldim buraya. Ben geldim buraya. Sana doğru geldim. Şimdi üç, şu alana gel İlhan. Şu alana gel. Gir şu alana, şu alana. Şu alana. Dur orada, dur orada. Üçe, üçe bir oynuyoruz. Ben ortadayım. Ben ortadayım. Veya sen geç ortaya. Sen geç ortaya. Alt top sende kalsın. Git ona doğru git sen. Ona doğru git. Oyna benimle. Aldım. Aldım. Bastım. Attım. Evet. Güzel. Evet. At, aldım. Ayak dışı. Evet. Evet. Yok. Evet, ayağın dışıyla. Evet. İçeri girme. O tarafa gidiyorsa bu tarafa. Evet. Güzel. Bunu burada kullanabilir miyiz? Kullanır. Bu ve bunun gibi oyun formlarıyla bunu yapabiliriz. Peki bugün ne çalıştık?
Ayak dışı kontroller.
Ayak dışı kontroller çalıştık. Nasıl ayak dışı? Yerden yerden gelen topun
Topu hocam kontrollü ve sonradan ikinci, üçüncü hamle yapacak şekilde.
ayak dışı, yerden gelen topun ayak dışı kontrolünü çalıştık.
Havadan gelen.
Topun ayak dışı kontrolü çalıştık.
Rakip bastığı zaman ayak toplara.
Seken topun seken topun ayak e, dışı kontrolünü çalıştık. E, sonra beceriye dönüştürdük. Değil mi? Rakip ile beceriye dönüştürdük. Evet, oyun tarzıyla e, ne yaptık? Oyunu bitirdik. Her zaman teknikler öğretildikten sonra oyun formunda dörde dört, üçe üç, ikiye iki gibi oyun formlarıyla yapabiliriz. Tamam mı arkadaşlar? Evet, bir teşekkür ediyorum size.